Bugün sizin için baktığımız kaynaklarda dijital dünyadan oldukça tanıdık bir isim öne çıkıyor. Testo Taylan.
Evet, Taylan Özgüç Danyıldız
Aynen. Belki ismini duydunuz, belki içeriklerine denk geldiniz. Şimdi elimizdeki kaynaklar onun ODTÜ bilgisayar mühendisliği geçmişinden sokak röportajlarına uzanan ilginç profilini inceliyor.
ve tabii onu çevreleyen ciddi tartışmaları da.
Kesinlikle. Bu kısa sohbette de işte bu kaynaklardaki temel bulguları, bu Testo Taylan fenomeninin düşündürdüklerini biraz damıtmaya çalışacağız sizin için.
Özellikle o mühendislik eğitimiyle algı yönetimi iddiaları arasındaki olası bağlantı hani en başından beri dikkat çekiyor, değil mi?
Evet, orası ilginç. Hadi o zaman biraz daha yakından bakalım bu konuya.
Tamamdır. Yani karşımızda şöyle bir durum var. Bir yanda eğlenceli içeriklerle gerçekten geniş kitlelere ulaşmış biri.
Evet.
Ciddi etik sorgulamalar var. Yani bayağı kutuplaşmış bir figür aslında.
Hı hı.
Kaynaklar da özellikle birkaç kilit olayın altını çiziyor sanki bu tartışmalarda.
Sanırım bunların başında da şu meşhur Kadıköy Boğası olayı geliyor, değil mi? Mustafa ile ilgili videolar.
Kesinlikle kaynaklar oraya çok odaklanmış. Biliyorsunuz engelli bir birey Mustafa, yani Kadıköy Boğası.
Evet.
Onunla çekilen ikinci videoda Mustafa'nın istemeden idrarını kaçırdığı bir an var.
O çok konuşulmuştu, evet.
İşte o anların kurgulanmadan, kesilmeden yayınlanması büyük bir tepki çekmiş. Kaynaklarda büyük linç olarak geçiyor hatta.
Peki oradaki temel etik sorun ne olarak belirtiliyor? Yani neden bu kadar tepki çekti?
Şöyle açıklıyorlar, savunmasız bir bireyin mahremiyetinin ihlali, yani en özel, en kırılgan anının sansasyon ve izlenme uğruna hani adeta sömürülmesi.
Anladım.
Analizler bunun kasıtlı bir editoryal tercih olduğunu, yani anlık bir hata olmadığını söylüyor. Testo Taylan'ın viral etkiyi, yani popüler olmayı etik değerlerin önüne koyduğu belirtiliyor.
Bu gerçekten ciddi bir iddia. Peki ya diğer suçlamalar? Kaynaklarda sadizm, cinsiyetçilik, ırkçılık, empati yoksunluğu gibi yani bayağı ağır ifadeler de geçiyor.
Evet, o iddialar da var.
Hatta iş deccal benzetmelerine, sembol kullanımına falan kadar varmış. Burası gerçekten ilginçleşiyor sanki.
Aynen öyle. İşte bu iddialar Kadıköy Boğazı olayının belki de münferit bir hata olmadığını, daha sistematik bir örüntü olabileceğini düşündürüyor kaynaklara göre. Özellikle videolarda geçtiği iddia edilen tek göz sembolü ve o deccal referansları çok dikkat çekici.
Evet, nedir o sembol meselesi?
Yani analizler bu sembollerin işte her şeyi gören göz, Horus'un gözü gibi tarihsel anlamlarına, Okült veya komplo teorilerindeki yerine falan değiniyor.
Tamam.
Ama asıl önemli nokta şu, bu Deccal iddiası kaynaklarda genellikle böyle literal, yani doğrudan dini bir suçlama gibi değil de,
Daha çok bir metafor gibi mi?
aynen, daha çok Testo Taylan'ın algılanan manipülatif taktiklerine, hani şu meşhur algı yönetimi dedikleri şeye yönelik güçlü bir metafor olarak yorumlanıyor.
Anladım. Yani bilinçli mi bilinçaltı mı olduğu belli olmayan mesajlarına karşı bir güvensizlik ifadesi gibi.
Kesinlikle. Ve bu belirsizliğin kendisi bile belki de spekülasyonu, dolayısıyla etkileşimi daha da körüklüyor olabilir.
Çok ilginç bir dinamik gerçekten. Peki bütün bunların arkasındaki motivasyon ne olabilir? Yani bir yanda ODTÜ'lü bir mühendis var,
Evet, eğitimli bir profil.
kaliteli içerik hedefi falan ama diğer yanda da bu kadar ağır etik ihlal iddiaları, bu çelişki ne anlama geliyor olabilir?
Kaynaklar tam da bu çelişkiye işaret ediyor zaten. Yani beyan edilen hedeflerle o kaliteli içerik söylemiyle eylemler arasındaki tutarsızlık.
Evet.
Bu durum birincil motivasyonun belki de etik değerler veya o baştaki tutarsızlık pahasına bile olsa etkileşimi ve viraliteyi, yani popülerliği maksimize etmek olabileceğini düşündürüyor.
Yani tartışmalar bile işine yarıyor olabilir.
<laughs> İşte kaynaklar onu söylüyor. Bu büyük linç denilen tartışmaların bile paradoksal bir şekilde figürün görünürlüğünü sürdürmesine, hatta belki arttırmasına hizmet edebileceği belirtiliyor.
Bu da şu meşhur reklamın iyisi kötüsü olmaz sözünü akla getiriyor tabii dijital çağda.
Aynen öyle. Onun geçerliliğini sorgulatıyor gerçekten.
Öyleyse toparlarsak elimizdeki analizler Testo Taylan'ı başarı, eğitim ve ciddi etik sorunlar arasında gidip gelen bayağı karmaşık bir figür olarak resmediyor diyebiliriz.
Evet.
Eğlence, ticari kazanç ve sosyal sorumluluk arasındaki o hassas dengeyi sorgulatan bir vaka adeta.
Kesinlikle bu durum hani dikkat ve etkileşimin en önemli metrikler olduğu dijital ortamda etik standartları korumanın zorluklarını çok net gözler önüne seriyor bence.
Doğru.
İçerik üretiminin, tüketiminin, hatta belki denetiminin kritik bir şekilde yeniden düşünülmesi gerektiğini gösteriyor.
Peki tüm bunlar size ne düşündürüyor? Yani tartışmalı figürlerin dijital alandaki bu kalıcı etkisi bizim çevrimiçi kültürümüz hakkında, hatta kendi izleme alışkanlıklarımız hakkında bize ne anlatıyor olabilir?
Güzel soru.
Daha sorumlu bir dijital ortamı nasıl teşvik edebiliriz acaba? İşte bu sorularla sizi biraz baş başa bırakalım o zaman.